Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, Jakarta'dan herkese selamlar. Bugün ben arkadaşımları bulacağım arkadaşlar. Yani onları çok öz- onları çok özledim. Son altı sene önce e, gördüm. Yani e, buluşacağım ve biri geçen ki kendi Umre'ye gitti yani. Böyle Ayşe Deli değil yani. E, Ben de onu soracağım. Nasıl oluyor acaba? Çünkü kendiyle daha da çok uygun yani. Çünkü Türkiye'de bilmiyorum nasıl ama Endonezya'da böyle çok yakın. Mesela insanlar tek başına mesela gençken evlenmeden önce hatta e, yani çok genç yani çok yakın biz mesela Umre'ye gitmek ya da hacca gitmek. Ayşe Deli çok pahalı. Kendi gidiyor işte. Ya zaten kendisi kaç kere gitti Umre'ye. Sonra da geçenki kendisi gitti. Sonra aile getirdi sekiz kişi. Ben de merak ettim, ona soracağım. Belki Türkiye'den de e, kendi gidebilirim yani mesela Enes'le sonra da bir hmm, sizinle beraber böyle e, Umre Acendele değil yani daha daha uygun tabii ki. Ben de soracağım ona, merak ediyorum. Size de paylaşacağım arkadaşlar. Mesela Endonezya'da e, ne kadar Umre mesela kişi başı e, yedi gün ya da dokuz gün yedi gece mesela genelde ben baktım internete neredeyse en az en ucuz şimdi yetmiş bin T L kişi başı ama o kendi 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 git git gittiği için o kadar tutmuyor yani. Hatta dedi ki daha daha az yani yüzde sadece yüzde elli demek ki otuz bin sadece ondan e, o ben çok merak ediyorum yani so- sormak istiyorum nasıl oluyor. Vize falan nasıl kolay olursa ben de kendim gideceğim yani çok çok şükür ne zaman ya ee, <clears throat> altı sene evet yedi sene önce hatta ben gittim orada e, hosteslik yaptım ya orada Umre'ye de gittim kendi başıma çok şükür elhamdülillah. Ama çok istiyorum ya benim e, hayalim aileme Umre'ye götürmek. Benim annem babam Endonezya'da götürmek çok istiyorum. İnşallah Allah nasip ederse bir gün nasip olur. Amin. Ondan e, ben bir Gojek'le gideceğim yani motosiklet. Çünkü Deniz oğlunu bıraktım evde. Ee, onlar onunla giderken çok zor. Ulin Deniz'i bakıyor ve ben şimdi gidiyorum oraya motosiklete. Tamam mı? Hadi gidelim. Cuman tempat kecil gitu banyak banget orangnya kan. Terus aku sedih juga sih karena aku ninggal, tinggal bayi kan. Terus pakai bajunya.
Kita gue video ini.
Awalnya gimana?
Mm-mm. Jadi ceritanya yang disiapin buat uh, umroh mandiri itu apa?
<coughs> Umroh mandiri itu sebenarnya konsepnya sama aja lu pergi ke luar negeri sendirian, nggak pakai travel.
Visanya gimana tuh? Eh, iya, ya itu.
Nah, jadi kalau selama ini kan lu biasanya nggak ngerti gimana-gimananya kan, termasuk visanya.
Heeh.
Nah, sekarang visa tuh udah dipermudah sebenarnya sama pemerintah Saudi.
Bikinnya online nggak atau gimana?
<coughs> Sekarang bisa bikin online, cuman gue kemarin nggak gitu. Sekarang bisa bikin online lah pakai aplikasi Nusuk. Itu bisa bikin visa umroh. Nah, gue kemarin nitip sama travel umroh yang bisa terpercaya gitu kan.
Travel.
Jadi kita bisa nitip, gue kemarin dapat sekitaran acara delapan orang cuy.
Oh, rombongan keluarga berapa orang kemarin Kak? Eh, kalau boleh tahu nggak jadinya berapa semua totalnya per orang?
Per orang eh, total-total eh, kita bagi delapan, enam belas juta.
Seriusan?
Serius.
Asik banget tuh.
Sembilan hari.
Evet arkadaşlar, çok şükür eve geldim. Yani e, kısa bir buluşma, sadece iki üç saat çünkü Deniz evde. Eve de koştum, nasıl da koştum <laughs> yoldayken çok şükür uyuyor hala. Uyanmadı, uyanınca çok şükür yetiştim yani. Yoksa ağlayacak ama hala uyuyor elhamdülillah. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Ben e, şimdi alış, market alışverişe gideceğim. Orada biraz alışveriş yapacağım çünkü eksik malzemeler var. Bir de Türkiye bir şey götüreceğim oradan, tamam mı? Market fiyatları da bakacağım. Altı sene nasıl olmuş acaba? Yani hadi gidelim mi? Ben bir e, böyle Gojek var, motosiklet uygulaması e, indirdim. O da e, çağırdım yani. O geldi, beni bekliyor dışarıda. Hadi gidelim. Evet, akşam oldu arkadaşlar. Burası çok canlı. Evet, Jakarta çok kalabalık yani. O havada güzel, çok sıcak değil. Ee, motosikletçi beni bekliyor. Saloncu. Nerede acaba?
Tadi ada kertasnya tadi, ada tulisan Obama.
Evet, o beni bekliyor. Hadi gidelim. Evet, akşamleyin böyle yol kenarında dolu böyle sokak yemekler. Böyle başladı. Evet arkadaşlar, büyük markete geldim. Bakın. Şöyle o zaman bir tane arabada alayım. Bu e, artık Endonezya poşet yok. Yani ondan bunu aldım evde. Şöyle. Şöyle gösteriyorum size. Oo. Aa, küçük bir mandalina.
Küçücük. Kilosu da ucuz, beş T L. Çok çünkü. Ha, uzun bakın ne kadar uzun. Aa, ucuzmuş bu. sekiz, sekiz T L kilosu. Gene de çok pahalı ya. Ha, elma da ucuzmuş. Elma kilosu on T L. Evet, limon. Limon sekiz T L arkadaşlar. Aa, iyi. Ucuzmuş yani. Şöyle böyle. Ananas var. Böyle. Aa, çok iyiymiş. Ucuz yani. Aa, salak var arkadaşlar bakın. Annem getirdi köyden yani getireceğim ben Türkiye'ye zaten. Salak çok ucuz arkadaşlar, dört T L. üç T L kilosu üç. Bir de bu e, dragon meyvesi burada. Oo. He, yüz gram. Pardon, ben yanlış hesapladım. O yüz gram bin gram değil, o zaman kilosu otuz T L pahalı. Hadi bakalım çünkü ben de kavurma için alacağım arkadaşlar. Ee, evet. Kavurma et var burada inşallah. Orada bakarız. Çünkü o, e, oğlum çok özledi. Dün gidemedim markete. Çok yorul, yorulduk yani. İnanılmaz yorulduk. Ondan gidemedik. Onu alacağım. Kavurma bugün alacağım. Çünkü bayağı da seviyor oğlun eşi. Bugün geliyor. Evet. Böyle kuşbaşı aldım bir kilo arkadaşlar. Kilosu ne kadar? iki yüz elli. Evet, iki yüz elli T L kilosu. Böyle yani. Şöyle. Makasih Kak. Evet arkadaşlar. Şimdi bak acı sos falan. Ben bunu alacağım. Ketçap. Oh, ketçap alacağım. Şunu alacağım arkadaşlar. Çok ağır ya. Ne kadar? Bir tane alacağım o zaman. Bir tane ya. Çünkü ağır ya. Bir tane alacağım. Bir sürü baharatlar ben de alacağım yani nasi goreng için. Ee, nasi goreng apa tuh ya, racik. Çok güzel var herhalde. Nerede? Nasi goreng. Hah. Bu nasi goreng ama bu değil. Farklı. Nerede ya? Ha. Nasi goreng racik. Iya işte bu. Nasi goreng spesial sosis. Bu işte arkadaşlar. Bunu da alacağım. Ama nasi goreng sadece. Bunu da deneyelim ya. Rasa ayam boleh. Nasi goreng spesial. Nasi goreng super pedas.
Bon cabe. Bon cabe di mana ya? Ha, kahve de alacağım arkadaşlar. Endonezya kahvesi. Evet, şimdi kahve alacağım. Hadi bakalım. Nerede kahve? Kopi Kapal Api. Sebentar. Sebentar lewat. İşte nerede kopi kahve? Kahve. Kopi Kapal Api. Ha, ini dia. Alacağım. Şu işte arkadaşlar bizde var. Biz almak isterseniz. Evet arkadaşlar şimdi e, Deniz'in bebek bezi alacağım. Peçete, bir de ilaçlar. Şu tarafa bence bebek bezi. Bakarız bebek bezi ve ıslak mendil. Nerede? Ha, şurada değil. Bunun arkası olabilir. Burası değil. Bakın arkadaşlar ben acılı noodle var ya, onu da almak istiyorum ya. Nerede o acılı noodle? Hah, şu. Ee, e, bu işte ıslak mendil arkadaşlar. Bir tane alacağım ya. Bir tane. Ama iki tane oluyor. Olsun. Hangisi alacağım? Hangisi? Ucuz olanları alacağım. Ha. Relaxing. Wood and Sense. Vanilla. Bakayım. Kokusu nasıl acaba? Şu güzel bakın. Wood Sense. Cucumber. Wood Sakura. Ha, bunu alacağım o zaman. Pembe. Şunu alacağım. Islak mendil. Ha, bebek parfüm acaba alayım buradan ya. Var mı bebek parfüm? Bebek kolonyası gibi. Ay yok ya. İşte bu arkadaşlar. Bebek bezi alacağım. Ne kadar bu? Ha, bu biraz daha büyük lazım.
S. İşte S. Arkadaşlar bu dört sekiz kilo arası S. Bunu alacağım yani. otuz sekiz tane ne kadar pahalı arkadaşlar. yüz altmış T L. Evet, alalım bir tane S olanları. Evde bitti çünkü. Ha ama bu e, o değil. Çeşitli değil bu. Hmm, çeşitli bu. Çeşitli bu. Ha evet. Bu çeşitli bu. Bu yirmi, yirmi altı, yirmi altı onları alalım ya. Daha az. Ama S var mı acaba? Bakalım. S varsa alacağım da. Ya S yok arkadaşlar ya. Ama olsun be, yapacak bir şey yok. Alayım bunu bir tane. Tamam. Bu Deniz'in bebek bezi. Bir de bir tane daha ıslak mendil. Aslında üç gün kaldı, çok fazla ama olsun, götürürüm Türkiye'de. Türkiye'ye götüreceğim. Tamam. Şimdi ilaçlar alacağım. İlaç bölümüne. He, o noodle. Çok acılı bir noodle var arkadaşlar. Göstereyim size. Dur, nerede ya? Hmm, nerede o noodle'lar? Ha şurada. Evet, şu noodle'lar var ya burada. Samyang. <laughs> Bu işte arkadaşlar var ya. Bu tanesini altmış T L burada. Bu ise Samyang alacağım ben. Benim arkadaşım da bir yakan krem istedi arkadaşlar Endonezya'dan. Tamam, ben buradayken tamam getiririm ben sana. Bir tane istedi. Bir de ilaçlar burada satılıyor yani. Böyle bir a, ilaç bölümü gibi. İlaç değil de herbal. Böyle istemiş bir tane biri. Şu da istedi arkadaşlar. Biri istedi. Şunu da alacağım. Bir tane. Bir de bir tane daha da mide ilacı. Mide ilacı var mı burada acaba? Yok ya sanki. Mide ilacı yok. Ee, arkadaşlar bakın burası, buranın karpuz çok küçük yani. Böyle uzun, uzun bir karpuz ama küçücük. Bu da avokado zaten var. Ee, kilosu o zaman pahalı arkadaşlar ya. Pahalı. Şurada bakın. Böyle de satılan var. Bu kadar küçücük, bu kadar ne kadar kırk T L. Hakikaten pahalı yani bebeler. Ben az önce ilk söyledim yalnız. Yalnız hesapladım çünkü bu yüz gram kiloluk değil yani. Bir de küçük küçük yani. Ama çekirdeksiz bakın. Çekirdek yok yani. O zaman hadi bakalım. Tekrar hesaplayayım ne kadar acaba? Ha elma. Elma bakın. Bu elma kilosu seksen T L. İnanıyor musunuz? Kilosu seksen T L arkadaşlar. Bir de uzun. Ee, az önce ben yanlış söyledim ya. Bu armut elli T L kilosu.
Ee, bir de başka. Heh, şu üzüm. Üzüm az önce ben dedim sarı sekiz T L. Ay, yalnız seksen T L arkadaşlar. Yok yetmiş T L bu kilosu arkadaşlar. Bir de bu az önce yanlış hesapladım. Bu mandalina kilosu e, elli T L. Böyle bir şey. İnanıyor musunuz ya? Çok pahalı. Vallahi. Armut. Böyle bir armut, deveci armut bu Türkiye'de. Aa, altmış T L. Evet. Bu aa, bu ne ya? Portakal gibi. Evet. Bu da yetmiş T L arkadaşlar ya. Vallahi. Niye bu kadar çok pahalı? Ha bir de ekmek. Ekmek de böyle. Bu sabah biz yaptık ya kahvaltı. Böyle ekmekle ekmek var. Böyle adı ne? Tost ekmek gibi. Kocaman bir ekmek yok. Ben bu ekmek çok seviyorum. Eskiden çok. Hep bunu yiyordum arkadaşlar ya. Ben alacağım bunu. Ne kadar? Son e, dokuz, dokuz Aralık alalım ya. Havalimanı, havala, havalimanına giderken yiyeceğim bunu. Çok güzel. Çikolata. Iıı. Hadi. Hadi o değilim. Arkadaşlar ben bu ekmek çok seviyorum. Eskiden e, mesela üniversitedeyken alıyordum böyle hep yiyordum. Böyle e, çikolatalı ekmek. Bu havalimanına gider, havalimanına giderken de alacağım, ben götüreceğim. Yiyordum böyle acıkınca hem löp löp yiyorum. Tamam mı? Hadi şimdi o değilim, tamam mı? Evet arkadaşlar çok sıra var. Çok değil de iki kişi sıra var. Bekliyorum böyle. Çünkü hafta sonu ya. İnsan dışarı gidiyor. Ben bunu dayanamadım ya. Yemek istiyorum bunu ama sabretmem lazım. Eve gelince yiyeceğim, tamam mı? Evet şimdi bunu bir poşete koyayım arkadaşlar ama sanki sığmıyor. Sığar ya herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar alışverişi aldım. Şimdi eve gidiyoruz, tamam. Eve gelince de ben biraz kavurma yapacağım, tamam mı? Sonra e, kargolar geldi. Kargolara bakacağım. Ne götüreceğim Türkiye'ye, tamam mı? <laughs> O hazırlama için annemle beraber yarın annem gelecek. Yeee, Türkiye'ye döneceğiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar eve geldim. Bir kilo et aldım. Kuşbaşılık yani. Ben bana kalırsam ben bunu e, biraz büyük ya değil. Agak gede-gede. Cuman aku nggak mau kecilin karena nanti bakal bener-bener dia tuh eh, kayak parcel tuh kayak
Hmm. Hmm. Oh, ya. Dia akan nyusut kan?
bakal hmm, nyusut dan itu.
Hmm. Eh, belum, oh, udah dinyalain ya?
Udah. Oke, sama caranya kita masukin, habis itu dimasukin, terus itu apa?
Wih.
Diaduk-aduk gitu loh.
Berarti ini langsung dicampur ya, Mbak? Kalau Mbak yang dulu pernah ngajarin minyaknya dulu, yang lemaknya.
Kayak ada minyak, cuman ini kan nggak ada minyaknya juga.
Mm-mm.
Jadi ya udah sih, kalian aja nggak apa-apa.
Dikit banget. Hmm.
Tuh gede-gede banget, cuman nggak apa-apa, nanti juga bakal ini agak sejam aja.
Nyusut. Hmm.
Jadi biar ini lama.
Kita tunggu aja. Ada tutupnya nggak sih ini? Bukan tutup ini, cuma ini doang tutupnya.
Enggak ada. Emang tutupnya ini satu doang.
Ya, soalnya kadang kan ada tutup lain.
Seingatku satu. Oh, yang yang itu ya, yang putih itu ya.
Mm-mm. Evet, şimdi yapıyorum arkadaşlar. Pişirince size göstereceğim, tamam mı? Yani bunu kavuracağız.
Hmm. Hmm.
Sonra da biraz e, kavurduktan sonra tuz ekle- ekleyeceğiz, kapatacağız. Jadi habis diaduk-aduk, kalau udah itu dikasih garam, kita lihat airnya, matiin, matang gitu doang.
Udah, iya.
Iya kan?
Cuma tinggal dikasih garam aja ya.
Yes.